Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte çok değişik bir taş makinesi göreceğiz. Şöyle hem size göstererek yapacağım bunu. Şurada bir şalter gördünüz ya. Ona basınca gördüğünüz gibi bir tane taş oluştu. Giderek taş oluşuyor. Böyle böyle ve böyle yapınca da gidiyor. Bir daha yaparsanız geri geliyor. Böyle bir taş makinesi keşfettik. Ben kendimden yaptım. Kalp videosunu bir video izleyerek yaptım. O çünkü çok zormuş. Hiç aklıma gelmemişti. O yüzden video izleyerek yaptım. Bunu video izlemeden yaptım. Acaba olacak mı diye bir denedim. Oldu, bayağı bir denedim. Oldu. Video çekeyim dedim. O yüzden videomuz bu kadardı. Like bu sefer 10.000 like olsun. Diğer bölümlerde ilerleyeceğiz. Minecraft videosunu inşallah sevmişsinizdir. Hoşçakalın ve bay bay.